Gölgesinde mevsimler boyu oturduğumuz, hep el ele vererek hayaller kurduğumuz, kimi üzgün, kimi gün neşeyle dolumuz, o ağacın altını şimdi anıyor musun? O ağacın altını şimdi anıyor musun? O güzel günler için bilmem, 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 bilmem yanıyor musun? Bilmem yanıyor musun? Bilmem yanıyor musun? Evet. Yanımda çok kıymetli hocalarım var. Bir karşılama, bir jenerik müzik yaptık yine.
Çok teşekkür ederiz. Çok güzel.
Biraz
Bir ağacın altında topladınız.
atmosferi müzikle <laughs> önce sağlayıp sonrasında işi ehline bırakmak üzere. Yanımızda yine çok kıymetli Halit Erkiletlioğlu hocamız ve yine tabii her zaman olduğu gibi Leyla Şahin hocamız birlikte çok da önemli bir yerinde kalmıştık. Kayseri tarihinde Moğol istilası çok altı çizilecek bir konu ve de heyecanlı bir yeri. Tam da orada kalmıştık. Bir kuşatma vardı. Buradan devam edecek olursak hocam.
Moğollar o dönemin en gaddar milletlerinden bir tanesi. Bütün hayatları at üzerinde geçmiş ve girdikleri her yeri, hele kendine direnç gösteren şehirleri mahvediyorlar. Canlı bırakmıyorlar adeta öyle. İkinci Keyhüsrev zamanında işte yani Ulu Keykubat Selçuklu'nun en büyük hükümdarı iken onun oğlu da en kötü hükümdarı. Sadece öncü kuvvetlerin savaşmasıyla, savaşmadan savaş meydanını terk eden İkinci Keyhüsrev 1243 yılında Köse Dağı'da oluyor bu olay. Hızla Sivas'a geliyorlar. Haziran ayında olmuş. Haziran 20 sonlarına doğru 27'sinde falan olmuş bu savaş.
Hızla Sivas'a geliyorlar. Sivas fazla direnmiyor. Teslim oluyor. Orada fazla katliam yapmıyorlar Moğollar. Oradan Kayseri'ye geliyorlar. Bu arada Sivas'taki önemli Selçuklu ordusunun önemli komutanları, onlar da Kayseri'ye kaçmışlar. Önemli emirler. Kayseri Kalesi'ni tahkim ediyorlar, güçlendiriyorlar, zayıf noktalarını onarıyorlar ve Moğolları beklemeye başlıyorlar. Moğolların başında Baycu Noyan denilen asıl Moğol devletinin İran ve Kafkas valisi var. Çok gaddar bir insan. İran ve Kafkasya'ya hakim. İlhan, şimdi Moğolların esas anası yurdu Moğolistan olduğu halde İran ve bu bölgede İlhanlılar denilen bir devlet kuruyor. Hülagü kuruyor bunu.
He.
Hülagü. Bu da Hülagü'nün komutanlarından bir tanesi Baycu Noyan.
He.
Ve
İlhanlar da Moğolların kurduğu bir yan devlet gibi.
İlhanlılar devleti.
Evet hocam, Kayseri'ye konuşlanması bizim Sivas'tan da gelerek kaleyi güçlendirmemiz falan Kayseri'nin coğrafi yapısıyla çok büyük ilintili değil mi?
Evet.
Yani burası savunmaya daha çok müsait bir yer. Hani Sivas'tan daha çok kalemizin ve Erciyes'in eteklerinin olması yani konuşlanmak için çok uygun bir yer.
Savunma, yani Selçuklular bakımından öyle daha güvende hissediyorlar.
Evet. Hı hı, aynen.
Kaleleri daha muntazam. Sivas Kalesi'ni gördüyseniz tepenin üzerinde, fakat bu kale ovada.
Evet.
Yani Anadolu'daki 1000 civarında kale var.
Hı hı, hı. Burada daha uygun.
Bunların içinde nadir kalelerden bir tanesi bizim Kayseri Kalesi.
Evet. Teşekkür ederim. Bölmedim inşallah.
Ovada olan kale.
Tamam
Evet.
Ve Baycu Noyan buraya geldiğinde hemen surların etrafını içeri şar.
Fatih Hocam.
Yani bugünkü iç kaleden güneye doğru gidince Yoğunburç'a kadar gidiyor. Yoğunburç'tan batıya dönüyor. İçi kapı, Boyacı kapısı, Düvenönü, Düvenönü'nden tekrar dönüyor, iç kaleye birleşiyor.
Çok büyük bir hat var.
Yani buranın sınırladığı alana içeri şar denir.
He.
İçeri şehir anlamında.
He.
Burası dış koruma içinde, şehir buranın içinde, ana şehir.
Çerişar.
Şimdi Baycu Noyan önce atıyla ve yanındaki diğer önemli komutanlarla surların etrafında bir tur atıyor. Nereden içeri girebilecek, nasıl girebilecek? Mancınıklarını Hunat Camisi'nin biraz ilerisine, o Sivas kapısı karşısına kurduruyor mancınıklarını. Mancınık o dönemin topları. Top, ateşli silahlar yok. Mancınık ancak kaleleri üstündeki surları aşabilen taşları atabiliyor içeriye.
En güçlü silah.
Hatta o mancınıkla içeri bazen yılan, akrep vesaire de atıyorlar.
Evet.
Panik yapsın şehrin içinde diye.
Hı hı.
Bu arada şehirde şehri koruyan Selçuklu emirleri var. Fahrettin Ayaz var. Topal Fahrettin deniyor. Ve Erzakları var. Kalenin kendi içinde çıkan suyu var. Su ve erzak önemli. Korumaya alıyorlar kaleyi. Bu olayların oluş tarihi işte Haziran sonunda Köse Dağı'da olunca Sivas'a gelmeleri, ordular geliyor çünkü belki 50-60 bin, 100 bin kişilik ordu. Buraya gelişleri de herhalde ya Ağustos aylarında falan buraya gelişleri.
Hı hı.
Fakat Kayseri müthiş bir şekilde direniyor. Ölüm kalım mücadelesi veriyor.
Hı hı.
Burada bazı rivayetlere göre 15 gün, 17 gün. Bazı kaynaklarda Reşidettin, yani Arap kaynakları veya İbn Bibi en açık anlatan Selçuklu kaynaklarına göre de daha uzun bir zaman. İbn Bibi mesela kış mevsimi yaklaşmıştı diyor ki Eylül ayını tarif ediyor. Burada muhasara devam ediyor, kuşatma devam ediyor. Kaleyi aşamıyorlar. Tam toparlanıp gideceklerken, çünkü mevsim kışa dönünce artık savaşma azalacak, savaşma gücü kalmayacak. Tam gitmek üzerelerken şehrin içinde bir dönme, Hacıkoğlu Hüsam isimli bir dönme, Ermeni dönmesi.
Hı hı.
Şehrin pis su kanallarından dışarı çıkıyor. Bir gece vakti Baycu Noyan'ı buluyor. Baycu Noyan'a diyor ki size ben şehrin zayıf noktalarını söyleyeceğim. Artık sıkıştılar. Erzakları azaldı. Şu noktalarda zayıflar bilmem ne falan diyor.
Ha.
Bana ve aileme dokunmazsanız diyor buraları göstereceğim size diyor.
Ne yazık ki.
Bunun üzerine <clears throat> söz veriyor Baycu Noyan. Bir gün sonra da Selçuklu emiri Fahrettin Ayaz, Topal Fahrettin aynı yoldan o da çıkıyor. Aynı teklifi Baycu Noyan'a o da yapıyor. Selçuklu Bey.
Ha. Yine kanalizasyondan çıkıyor.
Yine o kanaldan çıkıyor.
Kanal.
O kanalı takriben şimdi alt geçit var ya oralarda bir yerde olması lazım.
Hmm.
Kalenin içinden. Çünkü o alt geçit yapılırken o kanalı, o şeyi bulmuşlar.
Rastlamışlar.
Sonra kapatmışlar tabii.
Bütün böyle yerlerde zaten gizli geçitler hep var. Bütün şehirlerde biliyorsunuz.
Evet, evet, evet. Gizli kapılar var. Ve oralardan yeniden mancınıkları kurduruyor. Ve oralardan kalenin içine giriyorlar. Önce dış kaleye giriyorlar. İç kalenin kapıları kapatıldığı halde ondan sonra da iç kaleye giriyorlar. Ve müthiş bir katliam. Kayseri tarihinin gördüğü en büyük katliamı yapıyorlar. Tüm genç kızları esir alıyorlar. Genç oğlanları esir alıyorlar köle olarak. Zenginleri bütün topluyorlar, paralarını yerlerini söyletiyorlar ve öldürüyorlar.
Hmm.
Bu şekilde ve şehri yıkıp yakmaya başlıyorlar. Direndiği için şehir çok şey diyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Burada önemli bir olay var. Bu olayı anlatan Mevlevi kaynakları da var.
He he.
Mevlevi kaynaklardan mesela Mevlana'nın torununun talebesi Ahmet Eflaki diye biri var. Alaaddin Çelebi'nin talebesi bu Ahmet Eflaki.
Hı hı.
Menakıbül Arif'in, yani Ariflerin Menkıbeleri diye bir kitabı var. Günümüze kadar gelmiş bu kitap. Bu kitapta işte adı üstünde menkıbeler anlatıyor, hikayeler anlatıyor.
Aha.
Hikayelerden biri de bu savaşı anlatıyor.
Hmm.
Diyor ki, Seyit Hazretleri diyor, Moğollar geldiğinde diyor, kalenin diyor burçları üzerinde bir yerde savaşı seyrediyordu. Seyit Burhanettin'den bahsediyor.
Evet, evet, evet.
Ha, evet,
Ben küçükken çok dinlerdik biz bunları.
tamam.
Evet.
Peki, evet, enteresan bir bilgi.
Benim ilgi
Seyretmekteydi diyor.
Evet.
hikayelerim, evet.
Moğollar diyor, girdiler diyor. Ve bir Moğol da gelmiş Seyit Burhanettin Hazretleri'nin yanına, kılıcını çekmiş, tam onu öldürmek üzereyken, ey Moğol, her ne kadar Moğol gibi görünüyorsan da sen Moğol değilsin demiş. Seyid Burhanettin Hazretleri o askere.
Ha.
Meğerse o askerde Moğollar Müslüman değil. Ordunun içinde ama gizli Müslümanlar var. Ve Türkler var.
Hmm. Hmm.
Moğol ordusunda Türkler de var. Orta Asya'dan gelen Türkler var.
Hmm. Hmm.
Onlardan biri imiş asker.
Hı hı.
Bir keramet göstermiş Seyit Hazretleri.
Hı hı.
Öyle deyince şaşırmış asker. Serpuşunu almış, yere ayağına atmış Seyit Hazretleri'nin. O bir hürmet ifadesi.
Hı hı.
Şapkasını yere atmak, ayağına atmak ve kaybolmuş.
Hı hı. Hı hı.
Biraz sonra elinde ganimet toplamış altın, bir avuç altınla gelmiş, Seyit'in ayağına saçmış. Ve müridi olmuş.
Hmm, enteresan.
Onun müridi olmuş o anda.
Hmm.
Şimdi bu hikaye anlatılınca bu Menakıb-ül Arif'inde Ahmet Eflaki o zamana kadar, yani bu hikayeyi benim rolüm de oldu bu hikayenin açığa çıkmasında. Seyit Hazretleri'nin ölüm tarihi 1241 gibi deniliyordu. Halbuki savaşı görmüş 1243'te.
Ha, o zaman demek ki
Demek ki 1240, ölüm tarihi 1244. Savaştan da bir sene sonra.
hmm. Hmm.
Kayseri'de 6 sene kalmış. 1238'de gelmiş.
Ha, 6 sene.
O öyle burada. Çünkü burada ahiler var. Ahiler Mevlevilerle savaş halindeler. O zaman o dönemde buraya gelememiş Seyit Hazretleri. Seyyid Burhanettin gelememiş. Burada Ahi Evren var.
Hı hı. Hı hı.
Ve Evhadüddin Kirmani var. Onun kayınpederi ve hocası.
Hmm.
Dolayısıyla buraya gelememiş.
Herkes kendi alanında kalıyor.
Bunu da ayrı bir şeyde, ayrı bir şekilde anlatalım Seyit Burhanettin'in şeylerini.
Tamam. Kesinlikle.
Çok uzun <laughs> onlar.
Evet.
Evet, çok çok isteriz.
Evet. Ve Kayseri gördüğü göreceği en büyük felaketi yaşamış.
Her biri ayrı başlık.
O andan itibaren artık Kayseri'den sonra Konya'ya gidiyor Moğollar. Bütün Anadolu artık Moğol hakimiyeti altına giriyor.
Şunu söyleyebilir miyim
Hmm.
Ta 1300'lü yıllara kadar, 1308 işte Osmanlı'nın 1299 denir de 1308'e kadar falan devam etmiş.
hocam? Evet.
O dönemlere kadar Osmanlı'nın ortaya çıkışına veya beyliklerin ortaya çıkışına kadar Moğol işgali devam ediyor Anadolu'da.
Süper. Hmm.
Evet, bizler tabii ki burada çok büyük bir direnç göstermişiz ama Moğolların da şöyle bir o içindeki Müslümanların haricinde çok yıkıcı bir gücü var değil mi hocam? Barbar bir gücü var.
Çok, çok.
Yani kendi direnenlere daha çok acımasızca davrandığı bir tarz var ve o halleriyle tarihte kalmışlar.
Çocuk yaştan itibaren asker olarak yetiştiriyorlar.
Eğitiliyorlarmış. Hep atların üzerinde değil mi hocam?
Asker olarak yetiştiriyorlar çocuk yaştan itibaren.
Hı hı, aynen.
İki tane ilkeleri var.
Hı hı.
Çocuk o yaşta, 6 yaşında, 7 yaşında asla ağlamayacak, asla üşümeyecek.
Evet.
İki tane şartları var.
Aa, mutluluğu.
Ama Kayseri bunu yıkan tek şehir yani diyebiliyorum.
Evet.
Moğollar bu şartlarda yetiştiriyorlar askerlerini.
Evet. O yüzden şey ajanlıkları da değil mi? Moğol ajanlığı.
Savaş teknikleri müthiş yani.
Moğollar biliyorsunuz tarihte çok önemli işlere de imza attılar. Mesela Abbasi Devleti'ni yıktılar.
Hı hı.
Alamut Kalesi'ni almak suretiyle Hasan Sabbah o dönemin en
Hı hı. Hı. Önemli.
tehlikeli adamı. Hasan Sabbah alınmaz denilen Alamut Kalesi'ni aldılar ve yaktılar. Altına odunlar koyarak tepenin üzerinde kaleyi yaktılar.
Hmm. Hı hı.
Böyle müthiş işler de yaptılar ama İslam dünyasına çok büyük zarar verdiler.
Güzel.
Özellikle Anadolu'daki Selçuklu gelişimine büyük zarar verdiler.
Büyük zarar. Hocam ben
Ama önleyemediler. <laughs> Bugünlere gelebildik.
burada şeyi de sormak istiyorum. Bu tarihlerde Mevlana Celaleddin Rumi nerede? O Konya'da.
Konya'da.
O geldi. Onun da Moğol olduğu söylenir ya.
Moğollara Mevlana fazla karşı çıkmamış.
Karşı çıkmamış.
Ondan dolayı da tartışılır biliyorsunuz.
Hı hı.
Bu Allah'ın bir kaderi gibi düşünmüş yani.
Hı hı.
Onlar madem işgal etti, bu takdirdir demiş.
Takdirdir diye.
Öyle düşünmüş.
Hı.
Onlar da, Moğollar da Mevlana Hazretlerine hürmet göstermişler. Hatta imkan sağlamışlar. Yani Selçuklulara bu kadar zulüm yapıyor, vergiler alıyorlar falan ama Mevlevi dergahı, o zaman Mevlevi dergahı yok da yani Mevlana'nın kendi dergahı var.
Hı hı hı.
O dergaha büyük çapta yardım da yapıyorlar.
Hı.
Birçoğu da daha sonra Mevlana'nın müridi olmuş. Bir kısmı da öyle olmuş.
Evet.
Mevlana ile Moğol ilişkileri çoğu tarihçiler tarafından da çok tenkit edilen bir konu.
Burada koşulsuz bir teslimiyet var.
İnceleniyor değil mi?
Aynen.
Şimdi
Tabii karıştıran Elif Şafak.
evet.
Evet.
<laughs>
Moğollar hani İslamiyet'le alakaları olmadığı için ve Mevlana da İslamiyet içerisinde olduğu için ilişkilerini merak etmiştim. Siz de buna bir şey verdiniz.
Ama bu çok geniş bir konu Fatih Hocam.
Güzel bir açıklama getirdiniz.
İleride hocamdan çok daha geniş bir şey insan.
Son Moğol yani İlhanlı hükümdarları Ahmet Teküdar mesela, bunlar Müslüman olmuşlar artık.
Hmm.
Yani son bir iki tanesi Ahmet Teküdar, Muhammed Han bilmem ne, onlar da Müslüman olmuş.
Belki onları kazanmak adına onu yapmış olabilir
Etkilenmişler İslamiyet'ten yani İslamiyet o zaman güçlü bir fikir tabii.
diye düşünüyorum. Hı hı. Tabii ki. Tabii ki. O içindeki Müslümanları çekerek, yani belki öyle davranmak da bir o dönemde öyle gerekiyordu belki diyeceğim ama bilemiyorum. Tabii siz en üst <chuckles> düzeydeki bize anlatıcı olacaksınız. Çok teşekkür ederiz. Valla her zaman böyle merak içerisinde <laughs> tarihimizi yeniden yaşatıyorsunuz. <laughs> Sağ olun.
Süremizin böyle sonuna doğru geliyoruz ama burada bu Moğol istilasından sonra Moğolların durumu ile ilgili sonraki akıbetleriyle ilgili
Kayseri'de.
Moğollar burada valilikler olarak çalışıyorlar.
He,
Moğol askerleri var. Garnizonları var şehrin dışında.
he,
Mesela burada Samar köyü ve Alagöz köyünün işte Moğol üsleri olduğu söylenir Kayseri'de.
evet, söyleniyor. Hı hı.
Buna benzer Anadolu'nun değişik yerlerinde ve vergi topluyorlar. Çok miktarda vergi topluyorlar.
Hı.
Yani Anadolu'yu bir nevi sömürmüşler o dönemde.
Sömürmüş. Anladım.
Ve bütün paralar tabii Bengühan'a veya işte bu büyük hanlara gidiyor.
Hı hı.
Buradan paralar gidiyor. Buna Selçuklular da artık tabi oluyorlar. Mesela Muinettin Pervane Selçuklu şeysi tamamen Moğollarla işbirliği halinde. Bu sömürme olayına zaman zaman karşı çıkanlar oluyor. En büyük karşı çıkanlar ahiler, esnaf teşkilatları karşı çıkıyorlar. Onun dışında mesela Hatıroğlu olayı var bir. Hatıroğlu işte 1276 yılında falan o zamanki Memlük Sultanı, Türk Sultanı Baybars'a mektuplar yazıyor. Gel bizi kurtar diye. Bu 1243'ten 1277'ye kadar arada kaç sene var işte 30-40 sene sonra hala devam ediyor Moğol işgali. O oradan işte Baybars gelin ben gecikiyor falan. Hatıroğlu'nu öldürüyorlar. Cesedine saman basıp şehir şehir gezdiriyorlar. Hatıroğlu'nun böyle
Allah Allah.
Barbarca, evet.
şeyler var.
Anladım.
Buna benzer bir takım isyanlar falan olmakla beraber hepsini bastırmışlar.
Hı hı.
En büyük darbeyi Baybars'tan yemiş. Onu da ayrı bir seansta anlatırız çünkü de o dönemde Kayseri için çok önemli bir olay.
Hı hı hı.
1277 olayları.
Hı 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 hı.
Baybars'ın Kayseri'ye kadar gelişi var.
Dönüm noktaları, her şeyin dönüm noktaları.
Evet.
O halde bir sonraki programda biraz Seyit Burhanettin'den ve Baybars'tan mı devam edeceğiz?
Evet. Bahseder. Seyyid Burhanettin Hazretlerinden ve Baybars'tan başlar.
Oradan başlayarak Baybars döneminde neler olmuş oraya kadar gidelim o zaman. Bugünlük de bu kadar. Bir diğer merakla bekleyeceğimiz başka programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalınız, esen kalınız.